Merhaba arkadaşlar. dört M Hobi Kümes YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün kümesimizin önündeki küçük bahçedeyiz. Bahçemizin ön kısmına biraz patates ekmiştik. Patateslerimizin hasat zamanı geldi. Yaprakları kurumaya başladı. Bizim için büyümeleri yeterli olduğu için yaprakları, gövdeleri kaybolmadan patatesleri kolaylıkla bulabilmek için hemen hasat etmeye başladık. Zaten havalar da çok sıcak. Ailemizin tavukçusu Meryem Hanım hasat işlemini gerçekleştiriyor. Merve de annesine yardımcı oluyor. Patateslerimiz bu şekilde piknik sepetine doldurulmaya başlandı. Patates tarlamız bu şekilde. Biraz güneş geldiği için çekim kalitesi biraz düşük oldu. Yer değiştirmemiz lazım. Burada iki tane zeytin ağacımız var. Tam zeytin ağaçlarının arasına patates ekmiştik. Deneme amaçlı. Bizce gayet başarılı oldu patatesler. İlk denememiz olmasına rağmen inşallah güzel bir verim alacağız.
Köklerden çıktı ben.
Nasıl Merve?
Güzel.
Patatesler.
Tertemiz çıktı.
İşte tertemiz, toprak kuru ya.
Tertemiz.
Evet.
Kökünden çıkanları ben topluyorum. Minnacık minnacık olanlar daha var minniş.
Evet.
Bakın abi.
Onlar tam olgunlaşmamış herhalde. Annenin tarafına geçelim.
Sepetin yarısı doldu bile.
Ben bunları sabah kahvaltıda haşlıyoruz. Kabuğunu yiyorum ben. Annem temizliyor. Kabuğunu çok tatlı oluyor pişirince. Bak doldu.
Evet.
Şöyle. Kökünü bana ne? Düştü zaten. Bak böyle kökünden çıkınca böyle tertemiz çıkıyor.
Hmm.
Köküne bak böyle. Minnacık bir tane daha.
Evet. Çok zevkli değil mi Merve toplaması?
Orta bir. Çok uz- çok kalabalık. Oo!
Hmm. <laughs>
Minnacık. Daha yeni oluşuyor.
Sen önceden topladın mı Merve patates?
Topladım.
Nerede?
Hem babaannem de yapıyor. Babaannem de topladı. Hem de burada bazenleri kahvaltı yapıyoruz burada. Çok güzel oluyor. O zaman annemle geliyoruz, kazıyoruz bir iki tane. O zaman çok çıkıyor. Onları pişirip annem yiyoruz biz de kahvaltıda.
Evet.
Kazmıştık o yüzden.
Taze patates.
Alalım.
Minik minik patatesler çıkmaya devam ediyor.
Evet, burada minikler var.
Bunlar fazla gelişememiş herhalde.
Bak bu kadarcık küçücük minnacık.
Evet. Küçük yumurtalar gibi olmuş.
<laughs> Çok da oldu ama. Bunu ne yapmışlar? Dermişler, yemişler. Bu çürük olmuş.
Evet.
Çürük. Bunu koyunlar yiyor.
Kaç karık yaptık? bir, iki, üç, dört tane.
Üç, dört. Baksanıza tertemiz çıkıyor. Çok güzel tertemiz çıkıyor. Ay düştü. Bak bu çok güzel tertemiz.
Hmm.
Ama bazıları bazıları küçük, böyle çok kirli.
Boncuk gibi küçük. Evet.
Çünkü suladığımız için kirliden olabilir.
Annem biraz erken davrandı herhalde.
Neden?
Ya da böyle olacaklar herhalde.
Ya büyükler var. Bak şu çok büyük. Taşıyamıyorum, çıkartamıyorum bir bile. Bakın. Çok büyük.
Oo, bir tanesi en büyük. Onu Merve bulmuş.
Daha çok var. Bak böyle.
Evet.
Daha bir sürü var onlardan.
Bir kova patates.
Oy, ağırlaştı iyice.
Tamam, koy bakalım.
Oh. Anne, kökte kalanları ben alayım. Sen çıkar.
Gene iyi. Birkaç tane küçük patatesten.
Ah, tamam. Bana ver. Zaten kalmadı ki. Hepsi döküldü ama yine de. Şöyle birazcık yere düştü ama bu çürümüş. Bu olmamış şu kare olan.
Temiz.
İçi boş sık kırıldığını.
Hmm.
Bir onu ellemeyeceğim.
Onu tavuklara atarız biraz sonra.
Böyle. Bak böyle minnak minnak.
Bahçedeki her şeyi değerlendirebiliriz.
Kökü de çok değişik bakın.
Evet.
Şöyle şuradan gelişiyor. Bunu da bizim hemen bir lokmada atıyoruz kardeşimle. Ağzımızda hemen bitiyor. Bu gitti.
En tazesinden değil mi Merve?
Sabah kahvaltı, cumartesi pazar ya da hafta içinde burayı suluyoruz her zaman. O yüzden çok acıkıyoruz, o zaman patates pişiriyoruz.
Evet, bahçemizin diğer kısmı.
Bakın şöyle patates.
Oo, patates canlı canlı.
Ama bakın böyle tertemiz çıkıyor.
Tertemiz. Islanmadığı için ondan.
Şöyle.
Dalından taze patates.
Böyle. Ay kökleri birazcık değişik.
Püsküllü çıkmış biraz. Demek ki bu kadar büyüyorlar.
Hı hı. Burada çok taş olduğu için küçük kalıyorlar.
Hmm.
Normalde çok kocaman oluyor. Babaannemin babaanneminkiler kocaman oluyor.
Büyük.
Bakın bak böyle küçücük. Bu en küçükleriymiş, koptu.
Merve kocamanları burada.
Aa, evet evet evet.
Ha, en kocamanlar çıktı herhalde.
Bana ver arkadaşlar göstereyim. Of, elime sığmıyorlar. Onu da getir. Ha, tamam. Oo. <laughs>
Şimdi en büyükleri denk geldi.
Ay bak nasıl oluyor bak.
Bunlar iyi beslenmiş herhalde topraktan.
Aa, elim toz oldu.
Alsın bakalım.
Çok eğlenceli bir şey bahçeden.
Diğer tarafta lahanalar. Pırasa mı buradakiler?
Pırasa.
Buradakiler pırasa.
Şurada biber var, salatalık var, domates var. Arkasında biber var tekrardan. Patlıcan var, bamya var.
Evet.
Şu yanda da darılar var, çiçekleri var.
Salatalıklar
Birazcık öldü iyi.
biraz ölmüşler.
Gerisi çok güzel.
Ömrünü tamamladı.
Bir daha dikeceğiz.
Seneye artık.
Böyle bir şey yaptığımda mesela kahvaltıda bir şey yediğinde bahçeden domates koparmak ya da salata koparmak çok hoşuma gidiyor benim.
Hmm, en taze.
Evet.
Kendi yaptığın,
Bak domates oraya düşmüş.
ürettiğin ürünleri yemek. Bir tane de çiçeğimiz.
Bak bizim
Bunun ismi ne?
bunun ismini ben bilmiyorum ama böyle açıyor.
Karanfil mi?
Yok kö biraz kötü kokuyor ama bak bunun pembesi de burada var. Bunun da var. Bak domatesimiz bizim nasıl oluyor? Bak şöyle. Şöyle gösterelim. Şöyle. Bak bu domates. Bu olmuş. Hatta bu uçamış.
Hmm, bunlar yerli domates.
Çok tatlı oluyor birazcık.
Çok yuvarlak olmadığı için.
Evet. Ama böyle göründüğüne bakmayın. Sarı, turuncu, kırmızı ama çok tatlı oluyor tadı.
Minnak minnak oluyor.
Evet, onlar yerli domatesler.
Bunlardan on on beş tane ya da yedi sekiz tane topladım mı kahvaltılık çıkıyor. Yani bunu ikiye bölsen bir de dörde bölsen zaten çıkıyor.
Evet.
Annem daha ikinci arayı bitirmiş, iki tane daha arık var. Ben de domates kopardım. Şöyle dursun da.
Tam güneş batma vakti olduğu için kameramızı engelliyor.
Isırayım mı, yiyeyim mi?
Salatalıklarımız bitti. Bunları sökme zamanı gelmiş.
Tadı çok güzelmiş.
Burada biberler, yine domatesler.
Evet arkadaşlar, şimdi artık patateslerimiz sepete herhalde sığmayacak. Ya da bir sepet olacak şöyle. Şöyle annem kazıyor. Daha buralar var, buralar var. Daha buralar var, buralar var, buralar var. Buralar var. Bence çok böyle şu kadarcık, yani çok kalın bir böyle sepet çok, yani çok şeyler. Temiz temiz patates çıkmaya başladı. Bazıları e, çöpe takılıyorlar. Şöyle yakından göstereyim. Böyle bir tane çok kocamanlar var, geliyor artık. Annem her çapıyı salladığında yeni bir. Hani şu arkamda da var. Yeniden de oldu. Köklerinden tane çıkıyorlar. Şunu göstereyim size. Şöyle görüyor musunuz? Isırasından çok güzel gönderiyor. Evet, buraya geldim. Çok az kaldı. Ay, terliğim kayboldu. Gitmiş arkaya. Terliğim fırladı. <laughs> Burada da çıktı. Anam. Anam. Ben çıkaramıyorum.
Şöyle. Git işte. Bitiyor değil mi? Az kaldı. Mesela size bir tane minnacık göstereyim. Ah, alamadım. Veya alım. Bir de orta göstereyim. İşte bir, tamam. Şöyle yani. Aha. Ve birazcık büyük gözüküyor ama burada küçük. Bu da şöyle bir böyle orta boy patates. Şimdi sizlere büyük göstereyim şöyle. Daha büyüğü var ama bu gördüm. Bir iki şuralarda var. Size de arkadan kalanları toplayalım. Şimdi annem bitirecek zaten. O zaman göstereyim sepetin halini. Şöyle minik minik var. Toprağın içine saklanmışlar. Görüyorum. Şöyle. Şöyle. Burada minnaklar var. Onu almam gerekiyor. Şöyle koyayım. Bitti mi? Bu kadar çıktı bizim bahçemizden. Şöyle göstereyim, bir sürü. Şöyle şöyle kocaman kocaman patateslerimiz çıktı. Toplam dört arıktan hepsini topladık. Hiçbir tane patates kalmadı. Şurada bir tane var anne. Şurada. Çürük mü? Tamam, şöyle kocaman. Evet. Patateslerimiz bittiğine göre artık bitti. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.